Kendine gel. Kendine gel. Devran, Devran. Ya böyle bir şeyde beyin kanaması falan geçiremezsin. Hop! Hey!
Sen yaptın.
Neyi?
Sen öldürdün. Sendin değil mi arayan?
Kimi?
Kardeşime katili herif kafasına sıktı lan.
Ben katil miyim lan? Ha? Ben kimseye bir şey yapmadım. Ben sadece konuşturmaya çalıştım, tamam mı? Bu böyle olmayacak. Geç karşıma adam akıllı, ne soracaksan sor. Bırakıyorum seni.
Senin beni bırakmana ihtiyacım yok. Ben kendimi korurum.
Korusun. Ulan ben olmasaydım beş dakika önce öldürüyorlardı seni.
O arkadaki araba.
E ben de Devran.
Sen niye beni koruyorsun?
Ulan adamın hayatını kurtardık, hala bize sorgu çekiyor. Özür mü dileyelim? Yaptık bir hata, kusura bakma.
Sen beni değil, sen beni vurmaya çalışan herifi korudun Cesur.
Öyle mi?
Öyle. Sen bir şey saklıyorsun. Saklamak için kendini paramparça ediyorsun. Demek ki bu işte sen de varsın.
Bu kadar eminsin yani.
Eminim. Çağlar'ın oğluna donör buldun. Husus payıydı değil mi? Baban gibi. Çünkü bir insana istediğini yaptırmanın iki yolu vardır. Ya korkutacaksın ya umut vereceksin. Sen ikinciyi seçtin.
Başka?
Ben adamı bulunca planın patladı tabii. O zaman korkutmaya geçtin. Aradın, tehdit ettin, herif de kafasına sıktı.
Çağlar'ın oğluna donör buldum. Doğru. Ama Çağlar'ı susturmak için değildi. Tam tersine onu konuşturmak içindi. Sen araya girmeseydin Çağlar şu anda yaşıyor. Bize de her şeyi anlatıyor olacaktı.
O zaman senden başka ne hastaneyi ne ameliyatı bilen olmazdı değil mi?
Devran, bu adamlar senden de benden de büyük. Ben karışmıyorum artık.
Karışmazsın tabii. Elimdeki tek ipucunu yok ettin. Tek ipucunu. Yolumu tıkadın, artık rahat edebilirsin. Sen de o babandan.
Bak ben kimseye bir şey yaptım, tamam mı? Kimseyi öldürmedim. Devran şunu gör artık ya, gör. Ya müptezeli içeriden çıkarttın, ne oldu? Öldü. Tetikçi az önce öldü. Ulan beş dakika önce seni de öldürüyorlardı. Bu adamlara kimse bir şey yapamaz. Bu adamlar istediği her şeyi yapar. Yaptıkları yanlarına kalır. Tıpkı Bora'nın cinayeti gibi. O da yanlarına kaldı. Seni de öldüreceklerdi, o da yanlarına kalacak. Şunu kafana bir sok artık.
Cesur, kardeşimin ölümünü kimsenin yanına bırakmam. Bedeli ne olursa olsun. Ne onların, ne senin, ne de İskender'in. Sen de bunu aklına sok.
İnat, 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 hep inat. Bıraksaydım da gebertselerdi seni. Olmaz. Dönüp dolaşıp yine bana patlardı.